Çocuklar biz nereye geldik biliyor musunuz? Fatih Selim'in tavşanını görmeye. Fatih Selim'e tavşan almışlar. Şuna bak Yusuf. Alalım onu şeyden, kafesinden çıkaralım. Hadi çıkar. Nereden açılıyormuş kafesi acaba? Heyecanlandı galiba açacağız diye bak. Bak şuradan açalım. Gel bakalım tavşan kardeş gel. Gel. Ay <laughs> alamadım dur. Gel. Gel gel gel. Al anneciğim al. Yusuf al. Dur yere koyalım birazcık yürüsün. Sıkılmış galiba. Al anneciğim sen onu kucağına alabilirsin. Bakar mısınız şu güzelliğe? Anneciğim karnı çok acıkmış. Yemek yiyip duruyor galiba. Hadi nereye gideceksin acaba tavşan kardeş?
Havuç havuç.
Tav havuç mu vereceksin? Ver. Havuç veriyoruz tavşana. Yer mi acaba? Ver. Ay yiyor Yusuf, gerçekten yiyor havucu. <laughs> Çok tatlı ya. Değil mi? Ay nereye gidiyor? Nereye gidiyor acaba? Acaba nereye gidiyor?
Tavşan niye zıplamıyor?
Zıplaya zıplaya koşar o. Koşarsa zıplayarak koşar. Koş tavşan koş. Ay bak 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 nasıl zıplaya zıplaya koşuyor görüyor musun? Aa nereye gidiyorsun? Hayır oraya gitme. Aa nereye gitti? Aa buradan geri çıktı Yusuf. <laughs> Orayı o öğrenmiş, yolu biliyormuş demek ki. Sen ona hep havuç mu vereceksin böyle?
Yesin.
Yesin diye ama yemiyor. Acaba ne yapmak istiyor? Salıncakta falan mı sallanmak istiyor? Baksana park gibi bir yere geldi.
Gel.
Gel diyor bak. Yusuf sana gel diyor. Tavşan neden gelmiyorsun? Anneciğim o çimenleri mi yiyor acaba? Bakar mısın? Ne yapıyor?
Çimenleri ısırıyor.
Evet yiyor onları. Karnı acıkmış galiba.
Ya havucu da mı?
Havucu yemiyor, çimenleri yiyor. Bu tavşan ne kadar değişik bir tavşanmış. Ya çok tatlı. Sen nereye gittin? Fatih Selim'in çok güzel bir tırtılı var. Ona mı geldin sen?
Fatih Selim nerede?
Bilmem nerede. Yok galiba. Sen burada oyuncaklarla mı oynamak istiyorsun acaba? Kaçtı Yusuf. Nereye gidiyor acaba?
Açma.
Kaçma kaçma tavşan, seveceğiz biz seni. Biz sana zarar vermeyiz. Biz seni çok seviyoruz. Aa, <laughs> kaydırağın altından geçiyor. Bak bak koşuyor. Zıplaya zıplaya koşuyor, gördün mü? <laughs> Öyle koşuyor evet, zıplaya zıplaya. Yap bakayım bir daha tavşan gibi. <laughs> Hala yemek yiyor. Baksana bence bu tavşanın karnı çok acıkmış. Biraz yemek yiyeyim sonra oyun oynayayım diyor bence. Beni rahat bırakın, ben birazcık yemek yemek istiyorum diyor.
Su, su verelim mi ona?
Aa gidiyor. Ama su vardı onun kafesinde, içmiştir o suyunu mutlaka.
Tamam. Anne elimizi yalnız tutarsak gelmez ama.
Nereye gidiyor? Oralara gitme, gitme oralara. Hayır. Hayır hayır oralara gitmesin. Anneciğim dışarı kaçar, korkuyorum. Heh, kenarda dur öyle. Evet orada oynayabilirsin tavşan kardeş. Heh. <laughs>
Yemiyor, ağzına bakayım.
Gel bakayım sen şöyle, seni biraz ortaya alalım.
Anne, anne ağzına bakacağım.
Kenardan yola çıkma. Hı.
Elini al, ağzına bakacağım.
Neyine, dişlerine mi bakacaksın?
Evet.
Anneciğim göremeyiz biz onun ağzını. Olmaz öyle bir şey. Yemek yiyor ama. <laughs>
Kıtır kıtır sesler çıkıyor.
Evet.
Niye yemiyor ya?
Anneciğim canı onun şu anda havuç çekmiyor demek ki. Başka şeyler çekiyor.
Ben yiyeyim sana.
Çimen çekiyor canı. Hayır yeme. <laughs> Yere koyduk onu, yeme. Bak yemiyor.
Ye. Kaçıyor. Anne kucağıma alacağım.
Nasıl koşuyor? Ah gidiyor. Gitme gitme, hayır. Anneciğim dışarı çıkmasın. Gel onu eve koyalım gel. Burada ay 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 <laughs> hayır. Anneciğim dur ben alırım ben alırım. Gel gel bakalım sen böyle. Ben korkuyorum sen dışarı kaçarsan, arabalar var çünkü. Bak bu evden hiç çıkamıyor biliyor musun? Bu ev onun yuvası. <laughs> Tavşanlı Yusuf. Tavşanla beraber yaşıyorsun galiba o evde sen, değil mi?
Ben Spiderman'ım.
Spiderman olma. Hayır anneciğim oralara çıkma Yusuf, çıkma annem.
Niye?
Hala yemek yiyor hala.
Alalım mı?
He?
Dışarı alalım mı? Dışarı kaçmaya çalışıyor.
Almayalım. Almayalım. Bak oradan çıkmaya çalışıyor ama çıkamaz. Çıkmaması lazım çünkü çıkarsa şuradan dışarı gider, arabalar onu ezer. Ama evin içine girebilir. Bakayım camdan, bakayım tavşana. Ne yapıyorsun sen burada? Senin evin mi var?
Anne bu kapıyı da açayım mı?
He?
Kapıyı açayım mı?
Aç. Ama hemen kapat, o kaçmadan kapat.
Yok.
<laughs> Kaçacaktı neredeyse. <laughs> Yok annem yapma yapma öyle yapma, korkmasın. Ya nasıl dışarı bakıyor? <laughs> Gördün mü nasıl bakıyordu dışarıya? Gerçekten dışarılara bakıyor. Nasıl buradan çıkabilirim diye düşünüyor galiba. Ama az önceki şeyden, kafesten daha güzel burası. Anneciğim çıkarma annem ya.
Niye?
Ama bak ya dışarı giderse şimdi. Gel tavşan kardeş gel. Gel. Ay gelmiyor. Bak gördün mü, kaçırdık yine. Gel gel aşkım gel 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 gel.
Anne kucağıma ver.
Gel vereyim gel. Ama ortada. Bak şurada. Burada ortada bir şey olmaz çünkü. Heh. Al şimdi sev. Sevcici yap.
Anne onu sırtını oraya koyalım mı?
Koymayalım annem, orayı çok sevmiyor bence. Yemek yemek istiyor. Ben açım abi diyor. Açım Yusuf abicim diyor.
Anne hayır. Büyük çimleri galiba Böyle koparmaya çalışıyor. Kısa kalmasını istiyor yani.
Öyle mi?
Evet.
Ha, çimleri biçiyor yani.
Evet.
<laughs> Tavşanlar çim biçer mi ya?
Ama bitiyor.
Allah Allah. <laughs> Değişik bir tavşan o zaman bu. Bak nereye gidecek acaba? Hep en güzel çimleri bulup yemeye çalışıyor biliyor musun? Nerede güzel çim varsa onu yemeye çalışıyor.
Evet.
Oraları sevdi. Bak buraları sevdi. Ama orada çim yok. Orayı sevmez şimdi. Bak oradan şimdi çekilecek. Orada durmayacak. Ya kafesinde yemek yok muydu bunun acaba? O yüzden mi bu kadar acıktı? Havuç varmış. Aa, yemek de varmış aslında. Havuç varmış, onu yemek istememiş. O yüzden karnı acıkmış galiba.
Anne bak oyuncak. Anne bak.
Ne oldu?
Tavşan oyuncak koymuşlar.
Bakayım nasılmış.
Bak.
<laughs> Çok güzel. Ama bak bu nerede bu tavşan? Aa, nereye girdin sen? Nereye girdin? Oraya girme. <laughs> Akül, akülü arabaların altına girerse onu hiçbir zaman bulamayız anneciğim. Tamam tamam tamam.
Ben okul arabaya geliyorum.
Bin anneciğim ama anahtar üstünde mi? Bakayım.
Üstünde.
Fatih Selim anahtarını bırakıp gitmiş. Senin şimdi buna bindiğini görse ne yapar biliyor musun Yusuf? Gerçekten çok fazla sinirlenir bence. Yavaş yavaş. Yavaş girme oralara.
Bayağı.
Çok hızlı o ya. <gasps> Beni ezeceksin, yavaş, dikkatli ol. Bak o hala yemek yemeye devam ediyor ya. Aa, ne yaptın sen? Yusuf her şeyi eziyorsun anneciğim, dikkatli ol. Şuna bak şuna.
Anne tavşanı değil mi?
<laughs> Yukarılara bakıyor. Ha?
Tavşanı
Ezme tabii ki. Tavşan ezilir mi? Allah korusun. Bisiklete bindi. Tavşan bisiklete bindi. <laughs> Koşturun. <laughs> Ay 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 kaçıyor kaçıyor. Ay ay ay.
Bacağımın altından geçsin mi?
Geçsin. Ama hiç geçmek istemiyor. Sen ne yapıyorsun? Geçmiyorsun. Yusuf bak bekliyorsan geç diye bekliyor tavşan. Geçmiyor anneciğim. Geçmek istemiyor.
Vay.
<laughs> Ay <laughs> Yusuf düştün.
Allah.
Karnından değil, kolunun altından. Hah öyle bak oldu. Ya çok güzel oldu.
Anne ben eve bırakıyorum.
Eve mi bırakacaksın? Bırak. Sen kapıyı açma. Az önce açmıştım. Bu sefer açma kapıyı, tamam mı?
Tamam açacağım.
Açma.
Açacağım.
Aa, buradan sığıyormuş oraya.
Nasıl?
<laughs> Yusuf sığıyormuş. Gel biz seni artık artık biz seni koyalım güzelce kafesine anneciğim. Koyalım tavşanı kafesine. Çünkü artık biz bunu koyacağız. Üşüdük. Eve gireceğiz. Artık kafesine koyduk tavşanı. Fatih Selim'in tavşanı çok tatlıymış değil mi Yusuf? Çok sevdik biz onu. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yusuf bay bay yap anneciğim.
Bye.